Start Stop Türkiye Trabzon Yetkili Servisten herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugünkü montajını sağladığımız aracımız iki bin on model Insignia. Aracımız bize Erzurum'dan geldi. Zorlu bir montaj sonrası çok şükür bitirdik. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, uzaktan çalıştırma, telefonlu yine sistemimizi kurduk. E, aracımızın orijinalinde cam kaldırma ve ayna katlama var. Yalnız yine kumandadan bunları yapmanız gerekiyordu. Biz bunları sisteme aktif ettik. Şimdi kontrollerimizi yapalım. Önce kumandalı sistemimizi göndere-, gösterelim. Sezer Ustam aracın içinde. Yine orijinal yerine sistemimizin montajını sağladık. Butona bir basıyoruz. Kontak cereyanımız geliyor. İki basıyoruz. Ana kontağımız geliyor. Frene basıp butona bastığımızda aracımız çalışmaktadır. Çalıştıktan sonra aracımızın iç ambiyasına da çok güzel uydu, e, butonumuz. Yine frene basıp butonun aracımızı stop ettiriyoruz. Anahtarsız giriş çıkış ve uzaktan çalıştırmayı da test etmek için Sezer Ustam araçtan inip uzaklaşıyor. Ben şöyle camları da göstereyim. Kilitledi. Camlarımız katladı, aynamız katladı. Uzaktan çalıştırmayı yapıyoruz. Emri aldı, kontak açtı. Bir süre bekledikten sonra marşa bastı. Yine Sezer Ustam uzaktan stop ettiriyor aracı. Aracımızın yanına yaklaşıyor. Anahtarsız girişi gösterelim. Evet. Şimdi sistemimize, telefonlu sistemimizi de yine entegre ettik. Onu da şöyle gösterelim. Yeni sürümümüzün kurulumunu yaptık. Bir açma tuşundan başlayalım. Şifremizi girelim. Şeyden çıktık ya. Tekrar programa giriş yapalım. Heh, giriş yaptık. Evet, aktif oldu. Açma kapamayı gösterelim. Kilitledik. Açtık. Uzaktan çalıştırmayı yapalım. Aracımız çalıştı. Yine aynı şekilde bir kez açma tuşuna basıyoruz arabanın yanında olduğumuz için. Stop ettiriyoruz. Peş peşe iki kez bastığımızda butona yine bagajımız da açılıyor. Bagajımızı da aktif ettik. Çalıştırma tuşuna peş peşe iki defa bas. Bagajımız da orijinal sistemdeki gibi aktif edildi. Erzurum'dan gelen müşterimize hayırlı olsun. Start Stop Türkiye Trabzon Yetkili Servisten herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bir sonraki montajda görüşmek üzere.